Ne olursa olsun yine bırakmayalım dedik videolarımızı çekmeyi. Ee, hepimizde olduğu, ya birçoğumuzda olduğu gibi bence pıt pıt gözyaşları dökülen bir e, asana pratiğiydi. Öyle bir akıştı. Güzel geldi. Çok da iyi de oldu. Çok da güzel de oldu. Ee, bu süreç bana en çok duygularımı sağlıklı bir şekilde ifade etmeyi e, yönünde e, farkındalıklar anlamında, yani farkındalık geliştirdiğim bir süreç oldu. Ee, bu konuda çok katkı oldu yani. Duygularımın bir öncelikle farkına varabilmem, iki onları kendime ve dışarıya ifade edebilmem, üç onları yaşay, o duygumun içinde kalabilmek, yani duyguyu yaşayabilmek, duygunun kendisi olabilmek anlamında bana güzel kapılar açtığına inanıyorum. Ee, mesela eve doğru gelirken böyle bir e, korku yaşadım ve o korku, yani korkuyorum demek bile, e, yardım istemek bile, kork-, yani belki yardım istemek değil sadece ama korkumu kendime ifade et-, edebilmek bile benim için çok zorlu bir süreçti. Halbuki bu çok normal, yani çok insani. E, fakat hep güçlü görüneceğim diye, güçlü olacağım diye her şeyi nasıl bir egoysa artık, yani kendi başıma halledebilirim diye hep güçlü görünmeye çalışmaktan korkmayı bile kendime yakıştıramaz hale gelmişim. Halbuki ne kadar insani ve ne kadar, e, güzel bir duygu ki insana elini açtırıp, e, yardımla birlikte, e, yani bir yardımın gelmesine vesile olabilir. Orada güzel bir başka duygular çoğaltabilir vesaire. Böyle bir, ım, anımdı. Bugünüm güzel geçti. Sigarasız dördüncü gün. Tam şimdi yakın arkadaşım yazmış nasıl geçti dördüncü gün diye. Çok güzel geçiyor. Ee, şükürler olsun. Bu konu üzerine ayrıca belki konuşurum. Çünkü ben de biraz daha sindirmek istiyorum bu süreci. Ee, klişe olacak ama sanırım. Neyse, bunu sigara hakkında sonra konuşacağım. Böyle karar aldım. Aldığım kararları, ıı, ya şöyle bir niyetim vardı bu Şubat ayı ile alakalı. Hayrıma olacak olan kararlar almaya ve aldığım kararları sağlıkla, istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde, neşeyle, huzurla uygulayabilmeye niyet ediyorum diye her gece yatmadan önce rüya niyeti olarak da bunu yapıyorum. Yani bu niyeti kendime tekrar hatırlatıyorum. Ee, Dolunay'da Can, Can Aydoğmuş'un bir meditasyonunu yapmıştım. Orada da temel konu şeydi, kalp ve zihin birliği. Ee, çünkü ne, o meditasyon da bana çok iyi gelmişti. Ee, Çünkü ben kalbim bir şey istediğinde zihnimin karşı çıktığı, zihnimin yapmak istediği şeylere kalbimin çıktığı bir şekilde sürekli dengesiz bir zeminde, e, kendi merkezimde ve ayakta kalmaya çalışıyordum. <laughs> Bu süreçte kendime onu hatırlatıyorum. E, yani böyle gözlerimi kapatıp gülümsüyorum. Gülümsemek benim hmm, kendime sembolüm. Kalp ve zihin birliğimi hatırlatmak için. E, şu anda kalbim ve zihnim dengede. Hatta bedenimi de e, bu dengenin ve birliğin içine koyuyorum. Bunu hatırlatıyorum. Gündelik farkındalık, minik farkındalık pratikleri olarak. Serra Hoca'nın her an kusursuz işime yarıyor. Ee, sözel yani sözel olarak bunları kendime hatırlatıyorum. Ondan sonra erken kalkıp, e, bu arada bence erken kalkmamda sigara içmememin de çok büyük etkisi var. O da ayrı bir mesele olarak başka bir <laughs> videoda daha derin bir şekilde işleyebilirim bu konuyu inşallah. İnşallah öyle de olacağına inanıyorum. E, Toprak elementinin de dördüncü günü. Bugün mesela sabah ben kalkar kalkmaz böyle şey, e, sigara ve kahve odaklı bir insanım. Yani kalkar kalkmaz su, kahve, sigara, ondan sonra gün başlasın gibiydim. Bu sabah mesela yine kalktığımda böyle aklımda şey vardı, hadi kahve, hani sigara okey yok ama hadi kahve şeyim vardı. Sonra o şeyi bastırıp hadi pratiğe dönüştürmeye çalıştım. Yani sonuçta hayatımdan bir şeyler çıkartıyorum ve o alanlarda bir boşluk oluşacak doğal olarak. Ee, ve kendimi ya da zihnimi ya da evreni ya da bir şey kandırmaya çalışmıyorum ama doğal olarak o alanda bir boşluk oluşacak. Yani ben saat beşte kalkıyorum ve beşten yediye kadar olan o iki saatlik sürenin içerisinde bir on beş yirmi dakika kendime e, kitap okuma, işte ne yapmak istiyorsam kendime verdiğim bir free zamanım var ve bu zaman içerisinde kahve içmek istiyorsam mesela bu da okey ama sabah kalktığımda e, yapmazsam olmazım artık kahve değil. E, bunu bugün bir kere daha kendime kanıtlamış olmak çok güzel geldi. Hatta belki daha sonra yani ileriki süreçte belki e, bir non coffee zamanı da deneyebilirim. Belki böyle bir kahve detoksuna da girebilirim. Neler mümkün? Katkı olacaksa bana ve hayatıma ve bedenime ve enerjime. Ha, tabii ki de deneyebilirim artık. Bu gücü hissediyorum kendimde. Dırın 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 dırın. Bir an önce uyumak istiyordum. Ee, kumbakalarımı sabah, tamam her şeyi çok güzel anlatıyorum. Kumbakalarımı yapıyorum sabah. Ee, öğlen, akşam ve gece böyle kalıyor. Onları da gece uyumadan önce yapıyorum. Şimdi yine kardeşciğizim arıyor. Bu kadar konuştuğum yeter. Bu bile çok bile. Yani yeter derken hani daha az konuşmayı düşünüyordum. Ee, bugünlük de böyle olsun dedik hani. Öpüyorum herkesi. Önce kendimi. Kendimi çok seviyorum. Ee, çok sevdiğim bir söz var. Tekrar hatırlatmak istedim. Sen varsan var bu dünya. Sen yoksan o da yok. O yüzden kendine iyi bak. Seni seviyorum.